Herkese mutlu ve sağlıklı haftalar diliyorum. Ben fizyoterapistiniz Cihan Aksakal. Mutlu Yaş Al ailesi olarak sizler için yine bu haftada birbirinden faydalı ve sağlıklı egzersizler hazırladık. Hazırsanız beraber başlayalım. Isınma egzersizimizle egzersiz serimize başlıyoruz. Bugün yapacağımız ısınma egzersiziyle hem kollarımızı çalıştıracağız hem de bacaklarımızı çalıştıracağız. Aynı zamanda da kan dolaşımımızı harekete geçireceğiz. Oturduğum yerde sırtımı arkaya dayıyorum, kollarım yanda ve bisiklet çevirmeye başlıyorum. Bisikletimi çevirirken aynı zamanda kollarımı yukarıda birleştiriyorum. bir, iki, üç, on tekrar, dört, gayet iyi, beş, devam ediyoruz, altı, son üç tane, yedi, yorulursanız dinlenebilirsiniz, sekiz, dokuz ve on. Isınma egzersizimi bu şekilde tamamladım. Bacak bölgemizin arka kısmındaki kasları gereceğimiz ve kuvvetlendireceğimiz egzersiz için koltuğumuzun uç kısmına doğru oturuyoruz. Bacaklarımı dümdüz bir şekilde uzatıyorum. Ayak uçlarım yukarı doğru bakıyor. Bacaklarım dümdüz ve bitişik. Ellerim ise diz kapaklarımın hemen üstünde ve aşağı doğru hafifçe eğiliyorum. bir. Bacaklarımı asla kırmıyorum. iki. Zaten eğilirken bacaklarınızın arka bölgesinde bir yanma hissedeceksiniz. üç. Devam ediyoruz. dört. Ağır hissettiğiniz yerlerde bırakabilirsiniz ama bacaklarımızda biraz yanmalar olacak. beş. Bu yanmalar da oradaki kasların gerildiğini gösterecektir. altı. Devam ediyoruz. yedi. Bu germe egzersiziyle sakatlıkların önüne geçebiliriz. sekiz. dokuz. Hatta evden çıkmadan önce yürüyüş yapacağınız zamanlarda bile bu egzersizi yapabilirsiniz. Boyun egzersizimizle devam ediyoruz. Bugün yapacağımız boyun egzersiziyle boynumuzu daha aktif bir şekilde hareket ettireceğiz. Yine oturduğumuz yerde boynumuzu öne doğru on defa. bir, iki, üç, dört, beş. Yavaş yavaş yapıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi arkaya. bir, iki, üç. Boynumuza bir hareketlilik kazandırdık. dört, beş, altı, yedi, çok güzel gidiyoruz. sekiz, dokuz ve on. Şimdi sağa. bir, iki, üç. Herhangi bir baş dönmesi yaşarsanız egzersizi yarıda kesebilirsiniz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi sol tarafa. bir, iki. Ağrı hissettiğiniz yerlerde de yarıda bırakabilirsiniz egzersizi. dört, beş, altı, yedi, az kaldı. sekiz, dokuz ve on. Boyun egzersizimizi tamamladık. Yaptığımız boyun egzersiziyle boyun kaslarımızı kuvvetlendirdik ve boyun çevremize bir hareketlilik kazandırmış olduk. Bir sonraki egzersizimizde devam edelim. Şimdi yapacağımız dirsek egzersiziyle dirsek bölgemizde bulunan ağrılara çözüm bulmaya çalışacağız. Dirsek bölgemizdeki ağrılar genellikle fazlasıyla yoğun bir şekilde ev işi yapmak veyahut da bir masaya dirseklerimizi koyarak çalışma alışkanlığımızdan kaynaklanıyor. Bu egzersizi hemen gösteriyorum. Oturduğum yerde kollarımı dümdüz uzatıyorum. Bakın hiçbir kıvrım yok, kırıklık yok. Dümdüz uzatıyorum. Sağ elimle sol elimin parmak ucu kısmını kendime doğru bastırıyorum. bir. Bastırdım. iki. Bastırdım. iki saniye bekledim. üç. Bastırdım. iki saniye bekledim. dört. Dirsek bölgenizde zaten bir gerilim hissedeceksiniz. beş. altı. Dirsek bölgemizde oluşan bu ağrının sebebi aslında bu bölgedeki sinir tuzaklanmasıyla alakalı. sekiz. Yine on tekrar yapacağız. dokuz ve on. Şimdi diğer kolum için uzatıyorum. Diğer elimin parmak uçlarıyla bir, iki, gerdim. üç, tekrar geriyorum. dört, beş. Eğer daha önce geçirdiğiniz bir ameliyat veya sakatlık varsa kol bölgenizde bu egzersizi yapmayabilirsiniz. yedi, sekiz, dokuz ve on. Dirsek egzersizimizi tamamladık. Bu egzersizi düzenli yapmanız takdirde dirsek bölgenizdeki ağrıların hafiflediğini hissedeceksiniz. Egzersizlerimizi başarıyla tamamladık. Siz de egzersizlerimizden hemen haberdar olmak istiyorsanız Facebook'tan Mutlu Yaş Al sayfamızı takip edebilir veya YouTube'dan Mutlu Yaş Al kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıklı haftalar diliyorum. Evde kalın, sağlıkla kalın.